Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. ABONELERLE DÜELLO videosu. Hemen başlıyoruz. Ne alayım, ne alayım düşünüyorum. Caitlyn almayı düşünüyorum. İlk olarak Caitlyn'le başlayalım. Rünleri bu şekilde ayarladım. Bitkinlik kalsın. Deniz mavisi rengiyle giriş yapıyorum düelloya. Bu arada arkadaşlar, eğer benimle vs atmak istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Vs atabiliriz. Onun dışında da Nox Wildrift sunucusuna turnuvalara devam ediyoruz. Nox Wildrift sunucusuna katılırsanız turnuvalarda sizler de yer alabilirsiniz. Benimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Hemen başlasın VS'miz. Sabırsızlanıyorum. Bu arada sabit yorumdaki Hash Wildrift sunucusuna da gelmeyi unutmayın. Orada da beraber eğlenebiliriz. Gayet samimi, kalabalık, güzel bir ortam var. Sizleri de bekliyorum. Hemen başlıyoruz. Şöyle bir dürteceğim. Burada yok. Şu anda rakibimi gördüm. Evet, Q'sunu attı. Şöyle dürtmeye devam edeceğim kendisine. Güzel bir şekilde dürttüm. Samira almış. Samira aslında Caitlyn'e iyi oynarsa kesebilir. Ama uzaktan Caitlyn gayet güzel dürter. Pasifimi de aldıktan sonra şöyle dürtüyorum. Dürtmeye devam ediyorum. Aslında pasifimle vurmak istiyorum ama şu an seviye atladı kendisi. Evet. İlk kanı aldık. Hızlı hızlı burayı ittirdikten sonra kuleye de bir vuruş atayım. Belki ilk plate'i alırım. Ama yok, alamam. Hemen minyonları ittireyim ben de hızlı bir şekilde. En azından buradan minyon push'u ilerlemiş olur. Ben bir base atayım şuradan. Samira eğer benim geri çekildiğimi gördüyse, burayı kontrol ederse kendisi için bir kill avantajı olurdu. Saldırı hızı çizmesi yerine vampiri asa alayım şöyle.
İlerliyoruz. Ve Samira'yı şu anda görmüyorum. Hemen bir çiçeği kırayım. Samira nerede diye bakayım. Samira yok, gitmiş. Heh, gördüm kendisini. Şu şekilde dürteceğim. 3 seviye. Ben birazdan 4 seviye olacağım. Evet. W'sunu da kullandı. Şöyle bir bitkinlik. Gayet güzel dürttüm bu arada. Ultim olsaydı alırdım ikinci kili de. Şu anda seviye farkımız var. Bir atak geldi Samira'dan. Hadi bakalım. Minyonu ölecek. Ölmedi. Tamamdır. Birazdan alırım ben Samira'yı. Kana susamışımı aldım. Saldırı hızı çizmemi de aldıktan sonra Samira'yı keseceğim. Bu arada 5 seviye olmadı mı ben ya? Yanlış yere mi bastım skill'i? Anlamadım ki. 5 seviye olmamışım. Gece olduğu için ya bende bir körlük başladı. Videoyu gece çekiyorum. Hemen ultim de geldi. Minyon push'unu alacağım. Minyon push'unu aldıktan sonra şöyle ilerliyorum. Samira nerede? Şöyle şöyle dürteceğim kendisini. Aha, beni kesecek. Evet. Beni kesti. İlk VS'nin kazananı Samira oldu. Hızlı bir şekilde ikinci maça da geçiyoruz. Hadi bakalım. Geçelim ikinci maça. İkinci maçı başlattım. Bir Nilah oynayasım var. Nilah alacağım ya da Kalista mı alsak? VS'de hiç Kalista oynamadım daha şimdiye kadar. Varus da olabilir. Varus alalım. Varus güzel gider. Varus'un şu skiniyle oynayacağım. Sürat coşkusu. Şu şekilde bir tutuştur alalım. Hadi bakalım. İyi olan kazansın diyoruz. İkinci maça başlıyoruz. Karşımda bir Xin Zhao görüyorum. Tutuşturlu ve sürat coşkulu, beklemediğim bir pikti açıkçası. Karşımdaki arkadaş ADC main olarak gözüküyordu. O yüzden şaşırdım açıkçası. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Xin Zhao ADC'lere karşı iyi oluyor ama şu an benim elimde Varus var. Bakalım ne yapacağız? Hemen Q'yu açıyorum. Q ile uzaktan dürteceğim. İlerliyorum.
Xin Zhao'yu şu an görmüyoruz. Muhtemelen evet. Tahmin ettiğim gibi şöyle bir dürtmeye çalışacağım. Tabii ki yemedi onu. Minyonlar gelmeden çok yaklaşmak istemiyorum kendisine. Evet, bu hasarı bekliyordum kendisinden. Güzel bir şekilde hasar verdiğimi de düşünüyorum Xin Zhao'ya. Minyonlarımı bir yandan ittireceğim, bir yandan Xin Zhao'yu dürteceğim. Şöyle ufak ufak tutuşturumu da attım. Sıçrasını aldım. Tamam. İlk kanı aldık. Hızlıca şurayı ittirdikten sonra base atacağım. Evet, minyon kaçırdım biraz. Hemen bir base atayım. Ve geri dönelim. Xin Zhao da doğdu şu anda. Koridora doğru geliyordur. Hemen koridora geri dönüyorum. Canım zaten koridordayken tamamlanacaktır. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Hemen Xin Zhao geri çekildi. Nereye gitti? Base'e gidiyor. Evet. Hızlı hızlı o zaman ben buraları ittireyim. Çok mana harcamak istemesem de hızlı ittirmem için mana harcamam gerekiyor. Maalesef. Xin Zhao skillini kullandı. Şöyle kendisini şöyle bir, evet. İkinci VS'nin kazananı da ben oluyorum. Şimdi hızlı bir şekilde üçüncü maça geçeceğiz. Üçüncü maçı kim alırsa o kazanmış sayılacak. Hemen üçüncü maça geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi farklı bir şey almayı düşünüyorum. Ne alsam diye. Aslında Kalista'yı çok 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 oynamak <laughs> istiyorum bir yandan. Ama Kalista bilmiyorum yani. Neyse, AP bir şeyler mi alsam acaba? Ne alsam? Ben düşünene kadar süre bitecek. Ahri, Seraphine, Veigar. Neyse hadi bir Seraphine çekelim. Seraphine'le oynamadım galiba. Şuradan şöyle Kristal Gül Seraphine alacağım ve alabilirsem de elektrik ver alacağım ama alamadım. Hemen başlasın oyun. İyi olan kazansın diyoruz. Karşımda yine Samira görüyorum. Samira'yı elimden geldiğince dürteceğim ve alt etmeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Oyun birazcık geç yükleniyor. <laughs> Eğer buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı lütfen unutmayın. Videoyu da beğenip paylaşabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Ve hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Q ile başlıyorum ve Q ile dürteceğim. Seraphine ilk safhada fazla vuran bir şampiyon. O yüzden tercih ettim aslında. Koridora geldik. Samira kulenin altındadır diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir Q atacağım. Evet, kendisini birazcık dürtmüş oldum. Samira yine bir Q attı. Oradan yine Samira'yı dürtüyorum. Yavaş yavaş da minyonlarımı iteceğim. Samira'ya harcayacağım bütün skill'lerimi. Geldikçe basacağım. Hasar yememeye çalışıyorum. Şöyle yine Samira'ya bir hasar vereyim. Evet. Benim de canım bayağı bir gitti minyonlardan dolayı. Sıkıntı oldu bu benim için. Samira'ya yine güzel bir hasar verdim. Minyonları da kesmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hemen aldım minyonları. İlk olarak Luden'in feryadından başlayacağım. Şöyle bir cam basayım kendime. Hadi bakalım. Kestik gibi. Çok az kaldı.
Son nefesini verdin.
Evet. Onun da canı çok az kaldı ama ölmedi. Mana yenilemesi alalım ilk olarak. Manamız bitmesin. Birazcık daha dikkatli oynamam gerekiyor bu VS'yi kazanmak istiyorsam. Çünkü kırılgan bir şampiyonum ve Samira tek atabilir. Ben de Samira'ya tek <laughs> atabilirim. Samira da kırılgan. Evet. Hızlı bir şekilde lane'i ittirdikten sonra ilerliyorum. Şuradaki canı alayım. Uzaktan dürteceğim şöyle. Canını bayağı bir azalttım.
Tekrar skill atacağım. Çıkıyorum. Ultisi aktifleşmiş. 5 seviye olmuş bu arada. Beni kestiği için biraz kule altı takılırım diye düşünüyorum. Şöyle Samira'ya hasar vereceğim. Yine şöyle dürtmeye devam edeceğim. Evet. Bu VS'nin de kazananı Samira oluyor ve Kara Eski bu VS'nin kazananı haline geliyor. Best of 3 yaptığımız için iki oyunu kazanarak kazanan oldu. Eline sağlık diyorum. Katıldığın için teşekkür ederim. Sizler de aynı şekilde yorumlarda belirtip VS'ye katılabilirsiniz. Oldukça keyifli bir VS'ydi. İzleyen herkes için, destek olan herkes için teşekkür ederim. Hala abone olmayanları görüyorum ve bu beni üzüyor. Lütfen bana destek olmaya özen gösterin çünkü bu beni motive ediyor. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.